İki otomobil çarpıştı. Ortalık ana baba gününe döndü. Can pazarının yaşandığı adres Eğirdir. Isparta'nın Eğirdir ilçesine bağlı Karabağlar mevkiinde feci bir kaza meydana geldi. Isparta yönünden Konya yönüne seyir halindeki MU idaresindeki 32 GE 042 plakalı otomobille karşı yönden gelen AD idaresindeki 42 ANL 616 plakalı otomobil hatalı sollama sebebiyle kafa kafaya çarpıştı.
Karabağlar mevkiine geldik ve yine aynı yol, yine aynı manzaralar, korkunç manzaralar.
İhbar üzerine bölgeye çok sayıda sağlık, itfaiye ve polis ekibi sevk edildi. AD yönetimindeki otomobilde yolcu olarak bulunan 60 yaşındaki MK'nin sağlık ekipleri tarafından olay yerinde hayatını kaybettiği belirlendi. Çarpışma sonrası yaralanan iki otomobil sürücüsü ve bir yolcu da ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı. Hurdaya dönen otomobillerse çekici yardımıyla kaldırılarak yol tekrar trafiğe açıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.